Herkese selam. Faktöriyel konusunda soru çözümüne devam ediyoruz. Hemen sorumuzu okuyalım. A ve B pozitif tam sayıları için A üzeri B eşittir A çarpı A artı bir çarpı A artı iki nokta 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 A artı B eksi bir diye devam etmekte şeklinde ifade ediliyor. Burada bize bir eşitlik vermiş olduğuna göre x değeri kaçtır? Buradaki eşitliği hemen yazalım yukarıdaki kurala göre. üç üzeri x'i üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi nokta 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 üç artı x eksi bir diye kural vermişti. Bölü paydayı da aynı şekilde düzenleyelim. altı üzeri x eksi bir yani altı çarpı yedi çarpı sekiz nokta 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 altı artı x eksi bir bir de eksi bir var. Eşittir beş bölü altı. Şimdi şurası x artı iki yapmakta. Şurası ise x artı dört yapmakta. Tekrardan yazalım. üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi nokta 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 x artı iki bölü altı çarpı yedi diye gidiyor. Nokta nokta x artı iki, x artı üç ve x artı dört eşittir beş bölü altı. Burada bir şey görmemiz gerekir. Burada altı yedi nokta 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 x artı ikiye kadar, şurada da altı yedi diye giden x artı ikiye kadar birbirini götürür. Çünkü çarpım durumunda. Yukarıda yani payda üç çarpı dört çarpı beş kaldı. Payda da ise x artı üç çarpı x artı dört kaldı. Karşıda ise beş bölü altı kaldı. Burada görüyoruz ki beşler birbirini götürür. Ve içler dışlar çarpımı yapalım. üç çarpı dört çarpı altıyı da iki çarpı üç diye yazalım. Eşittir. X artı üç çarpı x artı dört.
Burada üç çarpı üç dokuz yapar. iki çarpı dört sekiz yapar. Yani sekiz çarpı dokuz eşittir x artı üç çarpı x artı dört. Burada görüyoruz ki her ikisi de ardışık diye gidiyor. Yani burada x artı üç, e, x artı üç çarpı x artı dört diye açmamıza gerek yok. Bunlar birbirine eşittir. Yani x artı üç eşittir sekiz ise üçü karşıya atalım. X değeri beş olur. Bize de x sorulmakta. Yani cevabımız Bursa. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.